Bir evlat kaybetmek bu kadar kolay değil bir evin içinde. Her şey bize zıkkım oldu. Her şey bize haram oldu. Ne yediğimiz belli oldu, ne içtiğimiz belli. Halen de öyleyiz.
Kızınız Zeynep Gazi katliamında, Gazi olaylarında hayatını kaybetti. O olay öncesi nasıl bir hayatınız vardı? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Öyle mütevazi bir hayatımız vardı. Ben yurt dışındaydım bir süre. Yurt dışında döndükten sonra küçük bir mini marketimiz vardı. Onunla beraber Zeynep'imle ailece biz çalışıyorduk. Hayatımız gayet herkes gibi normaldi. İşimize gücümüze olan insanlardık. Bir anda bu Gazi olayı çıkınca akşam oldu. Biz iş yerinde akşam çektik geldik. Eve geldi bana dedi, baba dedi, Gazi'de böyle bir saldırı olmuş dedi. Hasan amcamı ben kanlar içerisinde gördüm dedi, oraya gitmemiz lazım. Annesi, tamam biz gidelim dedi. Biz de dedik ki sen gelme hadi annesi söyle sen gelme dedi. Annesinin yakasına yapıştı, siz nasıl Alevisiniz dedi. Bak Sivas'ta yaşadık, bilmem nerede yaşadık dedi. Şimdi burada da merak yaşanması lazım. Yok gitmemiz lazım. Zeynep tutamadık hep beraber. İki arabayla çıktık. Çıktık. Gazi'nin bütün girişleri kapalı. Karayollar denilen bir yer var. Oradan Gazi'ye giriş yaptık. Halil Kaya isminde bir vatandaşımız vurulmuş. Gazeteler üstüne atılmış. Böyle kahvehanede bekliyor. Savcı bekleniyor. Savcı gelip cenazeyi oradan kaldırması gerekiyor. Savcı gelmiyormuş, korkuyormuş. Ben demiş kendimi riske atamam oraya. Şimdi epey bir gece saat 3'e 4'e kadar bekledi ama tabii halk sokakta.
Biz akşam geceleri kanala ya da işte gazeteye gittiğimiz zaman işte akşamdan sonra işte belli bir saatten sonra bütün gazeteciler, televizyonlar, polis muhabirleri işte arabalarımıza binerdik, telsizlerimizi kameraya da fotoğraf makineleri alırdık. Dolmabahçe'de otururduk. İstanbul'da gazetede oturmadık da televizyonda oturmadık. İstanbul'un herhangi bir yerinde bir şey olduğu zaman biz gider işte çeker gelirdik. Polis sesi dinliyordum. Telsizden bir anons geçti. Çok iyi hatırlıyorum. Dedi ki Gazi Osman Paşa Gazi Mahallesi'nde çatışma ve olaylar çıktı. İşte bir yer taranmış diye.
O arada Zeynep'im onlar da biraz kaybettim Zeynep'imi. Annesi bana dedi ki bak Cemal sen Zeynep'i aldın getirdin, bak çocuğuma bir şey olur dedi, senin yakanı yapıştırırım dedi. Bak git Zeynep'i bul. Ben de başka bir komşumla beraber gittik. Dört yol denilen bir yer var. Orada Zeynep'le karşılaştık. Gidelim dedik. Zeynep'i aldık. Eve geldik. Gece saat 5:30 civarındaydı. Geldik eve. İlk akşamı terk ettik. Çocuklarımızı aldık geldikten sonra birden sonra iki panzer sivil araçlarla beraber ve geliyor cemevinde cenaze, dedenin cenazesini bekleyen insanları tarıyor. Mehmet Gündüz'ü katlediyor. Elini kolunu sallayarak gidiyor. Hepsi ortadadır. Sabahleyin annesine dedim Zeynep'i götürmeyeyim. Götüreyim dedim. Yapamadım, annesi dedi ya yorgundur dedi, çocuk uyusun. İşte ertesi gün Gazi'de tabii ki akrabaları öyle işin içinde görünce Zeynep dayanmadı. Zeynep gidiyor. Orada saat 4:30 civarında yaralı birini kurtarmaya çalışırken arkada kurşunla Zeynep'i kaybediyoruz.
Ben tam Gazi Osman Paşa'ya vardım. Şeye gideceğim. Oradan Gazi Mahallesi'ne geçeceğim. Oraya varınca dedi ki yaralılarından bazıları Gazi Osman Paşa Özel Hastanesi'ne gidiyor diye anons geçti. Ben de dedim ki hani olay yerine zaten gideceğim dedim. Ben dedim hastaneye gideyim, şeyi çekeyim oradaki yaralıları. Ondan sonra olay yerine geçerim. Hastanede fazla uzak değil. Zaten Gazi Osman Paşa'ya varmıştım. Geldim Gazi Osman Paşa Özel Hastanesi'nde. Daha sonra ismini öğrendiğim Alevi dedesi olarak geçen Halil Kaya hastaneye getirilmişti. Acildeydi ve daha ölmemişti. Ben bunu kendi kameramla orada görüntüsünü çektim. Sonra Gazi Mahallesi'ne gittik. İnsanlar böyle küçük küçük gruplar daha toplanıyor. İşte Gazi Mahallesi'nin o bildiğimiz Gazi o yokuşu geçerken bir küçük dört yol vardı. Orada çok meşhur bir Gazi karakolu vardı. İnsanlar, gençler, yaşlılar, öğrencilerden öyle diyebilirim ki her kafadan bir ses çıkıyordu. Çünkü mesela hani böyle durumlarda böyle bir karmaşa olur, böyle şehir efsanesine döner. Doğru bilgi, yalan bilgi birbirlerine karışır. Anlatabiliyor muyum demek istedim? Yani gerçekten de her kafadan bir ses çıkıyordu. Zaten onu orada anladık yani. Ve insanlar hepsi de bir arada değildi. Yani işte daha politik ve örgütsel olan gençler başka yerlerde, mesela yaşlılar, kadınlar daha başka yerlerde, işte çeşitli çeşitli yerlerde gruplaşmalar vardı. Ama olay yerinde insanlar birikmeye başlamıştı.
Bana telefon geldi. Zeynep'in yaralı olduğunu söylediler. Ben dedim ki Cemal değilim, doğru söyle bana, kimsiniz? Zeynep dedi, durumu iyi değildir dedi. Ben sana onu söyleyeyim dedi. Şu anda dedi Kuraba Hastanesi'ne götürüyoruz. Bence anladım tabii. Biz annesiyle beraber başka bir komşu şoförlük yaparak biz aldık Kuraba Hastanesi'ne gittik. Zeynep'i yitirdik. Yok Zeynep. Yapacak bir şey yok. Bağırdık, çağırdık, ağladık, çektik, geldik. Yapacak başka bir şey yok. Ertesi gün cenazeler için cenazelerin kalkması lazım. Gene burada gene devletin baskı zulmüne karşı karşıya kalmaya başladık. Cenazeleri kazıya kaldıramazsınız. İstediğiniz başka bir Sivas mı istiyorsunuz? Memlekette başka yerde mi istiyorsunuz? Nereye istiyorsunuz? Oraya götürebilir. Oraya götürelim. Buraya izin vermeyiz. Biz de direndik ya. Dedik siz katlettiniz. Hiç suçlu olmayan çocuklarımız ne yaptı kardeşim? Bir yere saldırarak mı vuruldular? Bir yere soygun yaparak mı vuruldular? Hayır. Sizin kendi içinizdeki karanlık güçler tarafında kahvehaneler taranıyor, cemevi taranıyor, insanları sokağa dökersiniz. Halk da gelmiş demokratik bir tepki göstermek için ondan sonra gelişi güzel insanları vurup tarayıp öldürüyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz siz cenazenizi buraya defin edemezsiniz. Yani şimdi maalesef Türkiye'de böyle aklımıza gelmeyen bize böyle bir acı yaşattılar.
Kaotik ve kaos ortamı, kimden ne geleceğini bilmiyorsun. Gece yarısına doğru böyle insanlar yukarıdan böyle, yani abartmıyorum, böyle binlerce insan toplandı. Polislerin tamamı da orada ne kadar polis varsa hani o gelen kitleye müdahale etmiyordu. Sadece hani karakolu bir çember altına almıştık. Yani çünkü onlar da karakola yürümeye başladılar. Belli bir saatten sonra, gece yarısından sonra olaylar büyüyünce biliyorsun Gazi Osman Paşa'dan Gazi Mahallesi'ne bir tane cadde var o köprünün altından gelen. Yani Tem Köprüsü'nün altından gelen. O Gazi Osman Paşa'dan o Gazi Mahallesi'ne olan bütün girişi kapattılar. Yani ne giriş Ne girişine izin verdiler insanların ne de çıkışına izin verdiler. İkinci, üçüncü günden sonra polis askerden takviye istedi. Asker geldi. Ama şöyle ilginç bir şey oldu. Mesela insanlar polise taş atıyordu, polise molotof atıyordu ama askere atmıyorlardı. Askere alkışlıyorlardı. Yani onlarla mümkün olarak karşı karşıya gelmiyordu. Askerden çok fazla müdahale etmemeye çalışıyordu. Ben 3 gün hiç Gazi'den çıkmadım yani. Arabada uyukluyorduk, uyuyorduk.
Bundan önceden bir simitçi olayıyla başladı aslında. Şimdi orada bir simitçi katledilişi. Gene halkı böyle bir sıra sokağa döktüler. Şimdi baktılar ki aradıkları malzeme Gazi'de vardır. Olmamış olsaydı gecenin bir vaktinde damalı bir taksinin şoförünü rehin alarak domuz bağıyla bağlayarak bagaja atıyorlar. Gelip oradaki eylemini yapıyorlar. İşte Halil Kaya'nın öldürülüşü. Ondan sonra 6 kişinin yaralışıyla uzaklaşma, karakola doğru da uzaklaşıyorlar bunlar. Hepsi, herkes görüyor. Tabii ki planlıydı bu. Çocuğum ne günahı vardı? Üniversiteye kazanmış, üniversiteye gidecekti. Torun sahibi olacaktım. Ondan sonra onların bir güzel bir günler yaşatmak için bizim de çabamızı harcayacaktık ama olmadı. Devlet silahını çevirdiler bize. Kaç kişi, Gazi'de 17 kişi, 5 kişi de Ümraniye'de. Hatta bir kişi sonra daha öldü, 23 kişi katledildi. Neyse, suçumuz neydi, günahımız neydi?
O ilk gece çok ilginç bir şey oldu mesela. Ben çok ilginç, tuhafıma gitmişti. Hüseyin Kocadağ vardı. İstanbul Emniyet Müdür Yardımcılarından biri. Büyük olasılıkla orada zaman terör şube müdürüydü İstanbul'da. Ben çok şaşırmıştım yani. Tabii o zaman detaylı bir şekilde tanımıyordum. Daha sonra biliyorsunuz Susurluk olayları içinden çıktı. Ben birkaç tane gazeteci arkadaşla beraber ara sokakları mesela polisin olmadığı böyle ara sokaklarda insanların olduğu yerlere gittik. Abi bir baktım orada Hüseyin Kocadağ kendi bir koruması ve arabasıyla beraber orada insanlarla falan filan konuşuyor yani. Biz hani o zaman bu sıcak olaylarla, o anki sıcak haberlerle, o anki çatışmalarla, o anki durumla ilgilendiğimiz zaman şeyi hani büyük çerçeveyi görmüyorduk. Hani kim yaptı, nasıl bir provokasyondur, işte niçin yapıldı gibi konuları daha sonra zamanla biz düşünmeye başladık.
Zeynep'in öldüren silah bir polise mi aitti?
Tabii tabii. Mahkemede de hep tespitlidir bunlar. Zaten hepsi böyle delilleriyle beraber ortadalar. Zaten nasıl tarıyor, nasıl öldürüyor. Mehmet Gündoğan'dır. Mehmet Gündoğan 3 kişi, Adem Albayrak 4 kişiyi vuruyor. Bakın bunlar doğru dürüst 2 sene dediler bir ceza, 2,5 sene yakın bir ceza verdiler. Ecevit'in affıyla hemen serbest bırakıldılar.
İnsanların üzerine ateş edilen yerler de oldu. Hani mesela biz çünkü onları izliyorduk, çekiyorduk, ediyorduk. Ama illa ki mesela yanındayken işte gerçek mermi kullanın, işte öldürün falan, hani bir şeye birebir ben şahit olmadım. Ama bir üst tarafından emir verilmezse zaten öyle bir toplumsal olayda çok mecbur kalmayınca çatışmaya girmemiş isen bu kadar uzun süre gerçek mermi kullanamazsın.
Hakim Bey, buna bak, daha merhamet kalmamış. Buna göre kararı kırın, daha su getirin, yeter. Otur, otur. Tam da bak, kalkana bak, 4 senelik çizgi olsaydı kurt gibi. Bak 4 otur, otur. Allah kabul etmesin. Otur.
5 gün sürmüştü bu olaylar. Ve nitekim Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Savcılığı bu olaylarla ilgili bir soruşturma başlattı. Ama bu soruşturma hiçbir zaman için sağlıklı yürümedi. Zaten yürüyemezdi de. O anda fiilin vuku bulduğu yerde mahkemenin açılması gerekirken mahkeme aniden bir kararla Trabzon'a sürgün edildi. Yani İstanbul'dan 1200 kilometre uzağa.
Adliyede dahi yani sanki Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı değil, bir dağda vurulan bir terörist muamelesini görüyorduk orada aileler olarak. Sanki bizim çocuklarımız başka bir şey, adliyede katiller, o cellatlar nasıl desteklendiğini gördük. Mahkemelerde biz giderken ta Çorum'dan başlardı. İndir, bindir, yıldırma, saldırı.
Trabzon'a kadar.
Tabii Trabzon'a kadar bu saldırıları. Gider adliyede 8 saat, 9 saat duruşmalarda ayakta kalırdık. Aç, susuz, yorgun, yaşlı insanlar var. Orada çıkıp da bir gidip bir bakkalda bir simit veya gidip orada bir şey alıp yemeğe cesaret edemezdik ya. Yani bir şartlar altında. Duruşmalara giderdik. Hangi devlet, hangi adalet, hangi hukuktan bahsedelim ya biz? O tarayanlar ortadayken hiçbirisi dahi duruşmaya bile getirmediler ya. Ya ben nasıl benim hukuk devletim diyebilirim? Nasıl benim bu devlete devletim diye güveneyim? Neresine güveneyim? Bir baba olarak güvenmem ki ben devlete. Neyse vergi veriyorum, yaşıyorum burada ama öylesine yaşıyoruz.
Katliama ilişkin delillerin toplanmasını biz çok isterdik. Ama maalesef katliama ilişkin deliller maalesef toplanamadı, eksik toplandı, soruşturma tamamlanamadı. Biz bu delillerin toplanması konusunda mahkemeye sunduğumuz videolar, gazete küpürleri, Maalesef izlenmedi, değerlendirilmedi. Polis tapeleri maalesef silinmişti. O dönemin İçişleri Bakanı, o dönemin Emniyet Müdürü Menzir, o dönemin valisi Hayri Kozakçıoğlu, bütün bunlar bilinmesine rağmen bunların hakkında herhangi bir soruşturma yapılmadı. Hatta bunlar terfi ettirildi. İki tane sanığın güvenliğini alamayacak kadar güçsüz müydü ki devlet sanıkların güvenliği yok diye sürgün ettiler Trabzon'a bu davayı? Amaç gözden ırak, gönülden ırak, bu konularla ilgili unutulsun, hafızalardan silinsin diye.
O zaman Emniyet Müdürü Mehmet Ağar'dı. Bunun yanı diğer kendi kontrolünde olanlar İbrahim Şahinlar'dı. Benzer nasıl diyeyim kimlerdi? O da şeye bırakırdı kendi tayfasını yönlendirmek için Korkut Eken. Mesela Korkut Eken bizim tüm aldığımız istihbarat ve bilgilerde Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı'nda üst kurarak orada nasıl talimat verdiğini, nasıl insanları katledilişi veya dağıtması talimatını veren de bu heriftir. Peki bu herifler bir gün sorgulandı mı? Hayır.
Gazi bir laboratuvardı ve bu laboratuvar üzerinde bilinçli bir deneme yapıldı. Hanifi Avcı'nın ve CHP milletvekili Ali Özgündüz'ün şöyle bir tabiri var. İkisinin de aynı şeyi söylüyor. Bu yeşil taraftan, yeşil diye Mahmut Yıldırım, yeşil kod diye bildiğimiz biri tarafından organize edildi. Burada isim de veriyor. Ayhan Çarkın şu anda mahkemeye tekrar çıkıp konuşan, o zamanki vicdan azabı, o zamanki şeyleri işfa eden ve hala bağıran sesini duyuramayan o Ayhan Çarkın, daha sonra Oğuz Yorulmaz diye özel harekat polisi vardı. Bu öldürüldü bu polis bir olaylarda.
Bunu sadece biz Gazi olayında yaşamadık. Biz Uludere'deki çocuklar da kendi uçaklara nasıl bombaladıklarına tanık olduk. Biz Ankara Garı'nda tanık olduk bunlara. Hrant Dink'in olaylarında tanık olduk. Çünkü bütün böyle bu katliamlar tertipli, düzenli, daha önce de organize edilmiş katliamlardır. Eğer bu tertipli olmamış olsa sokakta insan katleden cellat peki adliyede nasıl korunuyor? Cezasını niye almıyor? Yani hak ettiği cezayı bulmuş olsa başka acılar yaşanmaz. Başka katliamlar olmaz. Ama maalesef Türkiye'de böyle görmedik, yaşamadık. 27 yıla giriyoruz. Halen bu acılarla halen devam ediyoruz, halen yaşıyoruz.
Zamanın İçişleri Bakanı Nait Menteşe'ydi. Ne diyordu bize? Biz kendi gözümüze, yüzümüze, gözümüze bakarak çocuklarımızı katlettiler. Yunanistan veya PKK diyordu. Ya kardeşim benim katil, çocuğum katil ortadadır, buradadır bak. Silahı kullanan Adem Albayrak, Mehmet Gündoğan'dır. Açık. Buna tespittedir. Ama bunun arkasında bunlar bu talimatı veren, bunlar bu harekete geçiren kimlerdir? Bunları bulun. Tetikçilere de hak ettiği cezalar veya buna teşvik edilen hak ettiği cezaları verilmeli. Ama yok, böyle bir şey yok. O devlet demiyor ki kardeşim bu cellatlar bu hak bize bakın bize cezasını verdik demiyor. Çünkü birlikte çalışıyor. Bak Mehmet Ağar halen sanki bu memleketi Mehmet Ağar yönetiyor. Ben duvarda bir tuğla çeksem üstümüze yıkılır diyordu. Nasıl bir duvar? Yıkılmaz bir duvar. Bu duvar niye halen ayaktadır? Niye yıkılmıyor bu duvar? Ama maalesef daha yakında gördük ya. O Gezi olaylarında Türkiye yönetenler ya, Türkiye Başbakanıydı o zaman sanırsam değil mi? Ne dedi? Ben talimat verdim dedi. Ben talimatı verdim. Gezi katliamıyla ilgili ben talimat verdim. Şimdi bizim zaten tabi bu baştan kaynaklanıyor. Tüm tetikçileri harekete geçiriyorlar. Tetikçi geliyor, vuruyor. Çünkü biz yani zaten bir hukuk devleti olmuş olsaydık Maraş'ı yaşadık, Gazi'ye, Sivas'ı yaşamazdık. Sivas'ı yaşadık, Gazi'yi yaşamazdık, Kaş'ı yaşasaydık, Uludere yaşanmazdı. Uludere olmaz, sorgulansaydı Ankara Garı olmazdı. Çünkü yapan her şey yanında kaldığı için bu cellatlar cesaret alarak bu işe devam ediyor. İşte bizde ne istediklerini, bizde neyi paylaşmadıklarını anlayamıyoruz. Ne istiyorlar bizde? Biz ne yapmışız? Ne kimsenin malına zarar vermişiz, ne kimsenin canına vermişiz. İşimize, gücümüze olan bir topluluğuz. Niye bu düşmanı, bu kin, nefret nedir? Ne istiyorlar bize? Ya neler bize yaşattılar ya? Biz aileyiz ya. Bizim yaptığımız biz anne babayız ya. Adam bizi dahi kuşatmaya çalıştı. Bizi ölümle tehdit ettiler. Böyle yaparsan şöyle yaparız, şöyle yaparsa böyle yaparız. Evlerimize telefon etmeleri, bir adliyenin kapısında bizi gözaltına almaları, bize saldırmaları.
Önceden planlanmış, üzerinde çalışılmış ve bence uygulamaya konulmuş Hedefler seçilmiş, üzerinde keşif yapılmış. Yani bu kadar abartıyorum. Yani benim bir özel bir bilgim yok ama ben yıllarca hani polis muhabirliği yapmış biri olarak ondan önceki süreci ve o süreci ve ondan sonraki süreci takip eden biri olarak ben bunu rahatlıkla bugün bile söyleyebilirim. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, ben demiyorum onların emri, bilgisi ve şeyi dahilinde yapılmıştır. Başbakan Tansu Çiller'di. Tansu Çiller şöyle dedi, işte 15 kişi ölmüştü. Polisin sağduyulu ve olaya hakimiyeti olmasaydı bu olaylar kontrol altına almaz ve işte devletimiz büyük zarar görürdü gibi bir şey söyledi yani. Bunu bir başbakan söyledi. İçişleri Nait Menteşe'ydi. Çok fazla etkili biri olduğunu zannetmiyorum. Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'dı. O günden bugüne kadar ki hani hakkında bir şey söylememe gerek yok yani. Çeşitli herkesin bir şey söylediği bir şey. İstanbul Emniyet Müdürü Hayri Kozakçıoğlu. Hayri Kozakçıoğlu çok derin, geçmiş araştırıldığı zaman çok önemli bir adam. 80'li yıllarda Gökçeada kaymakamlığı yaparken orada karıştığı bir sürü açıklayamayacağım mevzular geçti. Daha sonra uzun süre Olağanüstü Hal Bölge Valiliği yaptı. En sonda birkaç yıl önce intihar ettiği söylendi. O zamanki olan Türkiye'de faili meçhuller, toplumsal olaylar, öğrenci olayları, ev baskınları, Doğu'da, Güneydoğu'da, Sivas olayları, bütün hepsi bu ekiplerin iş başında bir şekilde olduğu zamanlara denk geldi.
Ne oldu 8 yıl sonra? Maalesef hukuk Karadeniz'in o azgın sularında boğuldu. Hiçbir zaman için gerçek adalet sağlanamadı. Sadece 2 kişiye 1 yıl 8 ay ceza verilmek kaydıyla dava kapandı. Türk mahkemelerindeki verilen bu kararın adil olmadığından dolayı biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek zorunda kaldık. Bu adil yargılama olmadığından dolayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye Cumhuriyeti'ni tazminat davasına mahkum etti ve ailelere tazminat ödendi.
Bu kadar aleni açık bir şekilde öldürenler belliyken en azından bir kamuoyu baskısı yaratılsaydı bugün mahkemenin verdiği karar tam tersi yönde olabilir miydi?
Kesinlikle doğrusu kamuoyu desteğini görmedik ya. Şimdi bizi tehdit ediyorlardı böyle bu karabalık gelirseniz tarayacağız, öldüreceğiz, bir ne yapacağız. Bunların hepsinin biz orada savcılara, hakimlere götürüp dokümanlarıyla beraber verirdik. Adliyede bize, aileler bize saldırıyordu. Ailelerimize saldırılırdı. Araçlarımız yola çıkarken kaç tane 12 aracımız, 12 araçtan bir tane araç sağlam kalmazdı. Çorapla mermer parçalarını çoraba bağlıyor, fırlatıyorlardı, camdan içeri giriyordu.
Bir tanesi yakalanmıyor ya. Bir tanesi, bir tanesi. Önümüzde eskortlar, peşimizde polis. Bir tane yakalanmıyor ya. Köprünün altında geçerken kocaman kayalar üstümüze gelip kamuoyu neredeydi? Basın neredeydi? Zaten biz de öyle bir destek bulmuş olsaydık zaten davalarımız böyle olmayacaktı. Böyle faili meçhule kalmayacaktı. Ben çocuğumu onlara hedef için büyütmedim ki. Hedef tahtasına, çocuğum hedef tahtası gibi ya sadece yaralı birisini kurtarmak için. Başka bir şey yok ya. Bu suç mudur ya yaralı bir insanı kurtarmak için? Çocuğum yiyor Adem Albayrak'ın kurşunuyla yerinde yıkılıp kalıyor ya. Adem Albayrak gene sokaklarda gene tehdit ediyor. Diyor ki kökünüzü kazarım diyor. Şunu yaparım, bunu yaparım. Çünkü arkası sağlam.
22-25'e yakın insan öldü. Olayın asıl failleri kimse çıkmadı. Arkasında kim vardı, kim yoktu, ne oldu, ne olmadı, onlar şey olmadı. Ama bence o olaydan sonra Gazi asla bir daha eski Gazi olmadı yani.
24 yaşında bir yavruyu kaybetmek, onda aylar umutlarla yurt dışında çırpındım, burada kaldık. Aç kaldık, susuz kaldık, çoluk çocuk kimseye muhtaç etmeyelim, okusunlar. Hiç değilse hem bize hem çevresine faydalı olurlar ama maalesef bunları beceremedik. İşte bu en sonunda devlet bizim burnumuzu, hayatımızı bize zehir etti. Halen de zehirdir. Ya şimdi sen gel benden sonra bana dokunsan hemen nasıl diyeyim? Bilemiyorum ya, şimdi biz çok kötü olduk. Kolay mıdır yani bir evlat kaybetmek? Bu sistemin mutlaka değişmesi lazım. Bu rejimlerin mutlaka değişmesi lazım. Demokrasi, hak, hukuk, adaletin yerini bulması için herkes omuz omuza vermesi lazım. Her akşama bir sabaha var. Tüm dileğimiz ki yani bu sistem bir an önce bu rejimler, bu zulümlerin bitmesi lazım. Herkes kendini ifade edebilsin, kendi hakkını, hukukunu arayabilsin.